Selam dostlar. Bugünkü kutu açılışımız bir telefon. Samsung'un orta segmente biraz da premium katkısını sağlayan bir Galaxy A yetmiş iki inceleyeceğiz. Aslında bu bir inceleme videosu olmayacak. Çok güzel inceleyen kanallar var. Ben tamamen temel amaç buradaki kutu açılımı size göstermek. Kutunun içinde ne çıkıyor, ne gibi kısa özellikleri var. Bu telefon çalıştığım firmadan gelen yanaklardan biri olarak bize sunuluyor. Birçok model var. Yani isterseniz iPhone da alabilirsiniz. Belli bir fiyat farkı ödeyerek sizin oluyor. Bu e, ücretsiz olan, yani tamamen sizin oluyor. E, kullandıkça üç yıl çalıştıktan sonra tamamen telefon sizin oluyor. E, o kısımlarını geçiyorum. E, bu telefon şu anki güncel fiyatıyla beş bin dört yüz küsür falan e, diyebilirim. Ben kendi kişisel telefonum A yetmiş. Ondan da çok memnundum. Bir A yetmiş bir çıktı. Bir de galiba son sürüm olan bu segmente A yetmiş iki var. Şimdi onu açacağız. Kutu içinde ne çıkacak, ne gibi özellikleri var ve kamerası nasıl çalışıyor, o kısımları. Çünkü kamerayı çok övüyorlar. Arkada üç tane kamera var. iki tane de küçük flash falan var. Toplamda beş tane görüyorum. Bunların tabii hepsi farklı amaçlar için çalışıyor diyebilirim. Ben siyah aldım. A yetmiş iki. doksan hertz olarak biraz daha akıcı olması konusunda çok konuşulmuş. O da güzel bir şey. Ve bu telefon altı nokta yedi inç. O da güzel bir detay. Ultra H D dört K otuz F P S'te falan çekebilirsiniz. Yani dört K video çekebiliyorsunuz. Hem ön, önde de dört K desteği var. Öyle güzel bir etkisi var diyebilirim. Şimdi kamera çözünürlük, ön kamera çözünürlüğü otuz iki megapiksel. O da bakacağız. Şimdi bazıları kaç megapiksel olsa da iyi sonuçlar veriyor mu? O kısım önemli. Type-C girişli. Parmak izi var, yüz tanıma var. E, suya dayanıklı I P X yedi e, diye bir durum var. Ama yine de suya koymanızı tabii ter-, tercih etmiyorum. Ama olur da suya düştüğü anda ya da e, yağmur vurduğu anda e, suya dayanıklı olduğunu da söyleyelim. E, efendime söyleyeyim şöyle. Şimdi bunun e, RAM boyutu sekiz gigabayt. Gayet iyi.
Dahili hafıza yüz yirmi sekiz gigabayt. E, micro S D ile bunu bir terabayta kadar çıkarabilirsiniz. Bu da güzel bir detay. iki yüz, iki yüz üç gram bir ağırlığı var. Kulaklık çıkmıyor. Şarj aleti ve sim kart iğnesi çıkıyor kutudan. Android zaten konuştuk. E, yüz yirmi sekiz gigabayt olması da iyi bence dahili hafıza. Çünkü artık, e, tele kameralar dört K çekim yaptığı için boyutları çok yüksek oluyor. O, o kısımlar önemli. E, şimdi kutu açılımımıza geçelim. Şöyle bir göstereyim. E-mail adresi de var. Ve açıyorum. Kutuyu yırtmadan açacağım. Geliyor. Evet. Evet. Ulan elim titriyor. Heh, zarar vermek istemediğimden dolayı. Yes. Bu kutu bu kadar herhalde. Değil. Şuradan da sim kartı açmak için bir iğnesi var. Bunu alacağız. Bu iğne dursun burada. Bunun içinde herhangi bir şey yok. Galiba kullanma kılavuzu, garanti. Garantisi falan var, evet. Çok da bir şey yok bunun içinde. Ya bir kulaklık falan çıksaydı çok iyi olurdu ya. Eskiden telefonlar içinde kulaklık falan çıkıyordu kutularda. Şimdi yok artık, onlar da yok. Telefon gıcır. Jelatinleri falan var. Okey. Arka kamerası çok iyi. Şu an bu kamer videoyu da A yetmiş ile çekiyorum. Kardeşi. Bu da bunun abisi. Bu dursun. Bunu açacağız. Burada bir şarj aleti çıkıyor. Kibar. Gayet güzel. Hızlı şarj etme özelliği var. Type-C. Güzel. Dursun bu. Burada iki ucu Type-C olan var. Kablo.
Ulan acemiyiz de bu kadar da acemi olmaz be. Şunun sesini duymak istemiştim de. Bunları çöpe atmayacağız. Şöyle göstereyim. Kablosu çok kısa da değil. İki ucu Type-C olan bir kablo. Gördüğünüz gibi. Okey. Bunu da kenara koyalım mı? Tamam. Bu kutudan başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi içi boş. A yetmiş kutusuna benziyor. Benim A yetmiş kutusu hala burada duruyor. Aynısı. Evet. Açıyoruz. Buradan açılıyor. Hadi bismillah. Oo. Yüzeyi çok iyi ya. Abi. Kenarları falan iyi yani. Çok ince bir telefon değil, onu söyleyeyim. Çok kalın da değil ama premium hissi veriyor. Dediğim gibi bu tanıtım gibi değil, kutu açılı. Sadece izliyoruz. Şey duruyor mu bu? Çıkıntılar yüzünde, evet. Bakın. O kamera arkasındaki çıkıntılar sayesinde hani şey tam düz durmuyor ama buna zaten kap alacağız mecbur. Kutuda kap da çıkmadı. Çıksaydı iyiydi. Üstünde bir jelatin var mı? Ee, cam jelatin gibi bir durum var. Evet. Artık Samsung'lar hep öyle geliyor ya. Kulaklık girişi var. Ses girişi burada. Type-C burada. Mikrofon girişi burada da. Hemen şunu göstermek istiyorum. Çift sim olması güzel. Yani iki tane sim kartınız varsa, biri mesela iş yerinden e, sim kart verildi. Onu buraya takacağım. Bir de kendi kartımı da takabilirim. İki tane sim kart kullanabilirsiniz. E, ekstradan sadece bir sim kart, sim kart ve mikro e, kart da kullanabilirsiniz. Yani hafıza kartı. Şuradaki evet çıktı.
Heh. Bakın iki tane e, sim kart takab-, takabilirsiniz ya da şuraya bir tane sim kart, buraya da mikro S D kart takıp e, kullanabilirsiniz. Bu güzel bir detay olmuş bence e, diyebilirim. A yetmişte çift sim kart yoktu diyebiliyorum ben. Sadece hafıza kartı yeri ve e, bir tane sim kart yeri var. Bunda bu detay düşünülmesi güzel. Açalım. Ben şimdi bu adımları geçeceğim. Ee, parlaklığı gayet güzel. Ee, şuradaki damla e, çentiği de falan da güzel olmuş. A yetmişte öyle değildi. Ee, ekran bence büyük. Ee, yani benim ellerim çok da büyük değil ama e, iyi yani, sarıyor. Gerçekten güzel. Ben şimdi bu adımları hızlı hızlı geçeyim. Ee, şu an şarjımız da yüzde elli beş. Ee, kamerayı hemen göstermek istiyorum. Ondan sonra kapanışı yaparız. Telefon kurulumunu bitirdim. Şimdi biraz e, bu kısımlardan bahsedeyim. E, şurada eğlence bölümü var. E, Snapchat'ten aldığı filtreler var işte. Onları uyguluyor. E, gayet güzel e, filtreler var. E, ağır çekim var e, diyebilirim. E, fotoğraflar bölümünde şurada bakın otuz zoom var. Gerek var mı? Bence yok. Ne gerek var? sıfır beş, bir. Bir de şunda şu teknoloji var. Çok sallantı yürürken çekerseniz hani çok sallanmıyor. O yönünü de düşünmüşler. Video kısmında da mesela bu var. Onu beğendim. Video kısımlarda da işte şurada birebir full yapabilirsiniz. dokuz on altı tercihimdir. Burada Ultra H D ve altmış F P S var. E, gayet mükemmel. Resmen dört K çekebilirsiniz. E, ondan hariç daha fazla kısımlarda yine bildiğimiz işte gece, portre, ağır çekim, ultra ağır bir sürü özellikler var. E, fotoğraflar tek çekim kısmında e, çekim üç D var mesela. Filtreli güzel böyle değişik e, o arkasındaki kameralar var ya, her birinin ayrı bir görevi var arkadaşlar. Şu an A yetmişte çok net gözükmüyor ama ben şu an A yetmiş ikide baktığım zaman Bak, yapay zeka devreye giriyor. Sen bir fotoğraf çekiyorsun. Arka plandaki o yapay zeka daha güzelleştiriyor. Ee, daha değişik bir yapı ortaya koyuyor. Bence çok iyi çekmiş ya. Yani birebir ben baktığımda çok iyi. Süper. Eğlence kısmını söyledik. Tek çekim. Ee, düt düt. Ben biraz kurcalayayım bunu. Yani genel anlamda kutu açılımı ve ele oturması, arka kameraları bayağı bir test edeceğim. Video çekeceğim. Uzun e, kullanımlar sonra yorumlar kısmına yazarım ne kadar e, avantajlı bir ürün olduğunu. Ama genelde ben A yetmiş kullanıyorum. A yetmişten biraz daha güzel yani hissiyatı ve fotoğraf çekimi özellikle kameralardan belli oluyor. Bence çok güzel başarılı ka-, fotoğraflar çekip videolar, e, çekebilirim bununla diye düşünüyorum. E, şu anlık bence bu kadar. E, zaten dediğim gibi detaylı, e, video kutu açılımları var. Diğer kanallardan bakabilirsiniz. Teknik özellikleri özellikle çok güzel çekim yapanlar var. Ben işte kutu açtım. İçinde ne çıkıyor? Öyle izlenimleri size aktarmak istedim. Tavsiye edilir. Şu anlık ilk izlenime göre bence alınabilecek telefonlar ama günümüzdeki dolar kuruna bakarsak sürekli fiyatlar artıyor ve artacak da.